Oğlum çok saçma lan. Ha! Hocam popom üstüne düşebiliyormuşum demek ki burada.
Düzeleceğiz inşallah be.
Bungee!
Ciğerleme!
Geronimo!
Sağ, sol, stop.
Kafam çıktı.
Hocam daha önce çeken olmuş muydu?
Yap bakayım başkan.
Ah! Ah! Kırıldı.
Evet.
Kafamıza yemeyelim.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yine MAMACADEMY'ye geldik. Geçen videomuzu çok beğenmiştiniz. Onu da şuradan izleyebilirsiniz. Hamak yoga yapmıştık. Bugün de bungee gym yapacağız. Mine hocamla beraber.
Hocam hazır mısınız?
Kendisini <laughs>
Evet. <laughs>
Hadi bakalım.
sosyal medya hesaplarını aşağıda bulabilirsiniz.
Yanımızda Mine hocam var ve bugün bungee gym yapacağız. Hocam bungee gym, benim anladığım bungee jumping'in burada ipleri var, şeyleri var.
Evet.
Bunlar kendimizi buna bağlayaraktan yapacağız. Kimler yapsın, ne iyi geliyor, kimler yapmasın? Suratımıza girdi mi bu?
Fitness yapmayı seven, <laughs> spor yapmayı seven, yeni bir eğlence anlayışıyla beraber egzersiz yapmayı seven herkes yapsın.
Pardon. Kimler yapmasın?
Sağlık problemi olanlar yapmasın.
Yapmasın. Peki hiç bunda kaza oldu mu? Çok ciddi kazalar.
Yo, havadayız, uçuyoruz.
Hayır.
Havada kaza yok.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Ya basketbol topu değil o ya, ağırlık topu. Abi hadi kim daha yükseğe zıplatacak?
Çok ağırmış ya. Tabii ki sen Kemal. Bunun şeyin var yani.
Hadi ama niye olamaz ya?
Ama
Kendine güvenmiyorsun bir kere abi. Kendine güvenmen gerekiyor.
Oh, ben bunu tutamıyorum ki.
Yapsana bakayım sen de. En yüksek yap. Kafamıza inmesin. Oo çok iyi.
Oo başkanım iyiydi.
Bu ne?
Bir ısınsa mıydık ya?
Siz bunu oynuyor musunuz hocam? En yüksek kim atacak diye.
Şey oynayalım mı? İstop oynayalım mı?
Aa, oynayalım mı?
Olur. Tamam tamam.
İyi.
Nasıl oynanıyor ben bilmiyorum ki.
Atacağım, sen tutacaksın.
Tamam.
Kemal diyecek, tutacak.
Tamam.
Yani kimi söylersem o tutacak.
İsmini
Ben
Evet.
söyleyeceksiniz tamam.
tutamam.
Kesin Kemal diyeceksiniz ya.
Ben tutamam.
Bence şeyma.
Başkan!
Aa! Melih.
Allah! Şeyma!
Hayır, hayır alamam.
İstop.
Kaybettin,
Stop.
İstop!
kaybettin.
Renk söyleyeceğim ya.
Evet, renk söyleyecek. Ay, istop oynayacağız ha.
Renk söyleyeceksin hadi.
Yanıldın ya.
Baş.
Bitti tamam neyse hadi başlayalım.
Önce kemerlerimizi giyeceğiz.
Bunlar ithal mi?
İptal.
Merak ettim. Eve mesela bunu almak istiyorsak alabiliyor muyuz sizden?
Gerek yok. Evde ne yapacağım bununla?
Nal burada satıyorlar Melih.
Ha?
Nal burada satıyorlar bunlar.
Hocam bu beni bol bırakıyor.
Sen 9 kere döneceksin bunu. <laughs> Olmaz mı?
E nasıl yapıyorsunuz?
İşte 3 kere dönüyor belinde böyle.
Tamam.
Oğlum beni kaldıramıyor ki bu.
Ne yapıyorsun orada?
Hocam bunu kaldır.
Yere sümük yapış.
Oğlum kalkıyorum gerekmiyor mu şu an ayakta sizce?
Başkanım Melih'e bak sümük.
Bak, kalktım işte.
Ha ama ben sandım ki bu beni böyle dünyalar kadar kaldıracak sandım.
Ama en azından bağlayabilmiş yani.
Şimdi böyle yapacağız.
Ben sana yardımcı olayım. Önce şuradan geç.
Ha yapacağız değil mi buraya yere? La oğlum seni var ya! Öp!
Çok eğlenceli ha.
Hocam vallahi o kabloyu ben de anlayamadım.
<laughs> Oğlum çok saçma lan. Ha! Hocam popom üstüne düşebiliyormuşum demek ki burada. Siz düşmüyor.
Kalk kalk bir bak, bir
Bakalım daha neler olacak.
Ha?
şeyini takmamışsın, kalk.
Hocam maksimum kilo nedir bu spor yapmada?
Çok pahalı.
Şimdi bununla alakalı bungee kordonların içerisinde lastik var. Bu bungee'ler 80 kiloya kadar taşır şu anda.
O zaman bana müsaade.
<laughs>
Hocam.
Olur olur, yapacağız
Ben
Aa
Peki
bir şeyler.
gidiyorum.
bırakmam.
Ben gidiyorum.
gerçekten yani 80 üstü ya, tavsiye mi etmiyorsunuz yoksa da başka ip mi gerekiyor?
Ya 80 üstü bugüne kadar öğrencim olmadı. O yüzden ben de başkanla ilk deneyimimi yapacağım.
O neymiş ya?
Hocam tavla var mı?
Ne var mı?
Allah.
Tavla.
Tavla mı?
Hocam bir tık daha üste mi çıksak ya?
İyi tamam.
Ay çok kötü bir şey bu. Ben hiç haz etmedim. Neden? Bak beni her videoda aynı şeyi yapıyorsunuz bu videolarda.
Her şeyi bungee'ye bırakmayacağız arkadaşlar. Birazcık da vücudumuz çalışacak. Karnımızı sıkıyoruz, tamam mı? Karnını sıkarak yapıyorsun bu işi. Geriye doğru bırak ve geri gel.
Ben çok gidemiyorum aşağı.
Hocam bakın.
Şu kadar gidiyor bende maksimum.
Geri gel. Geri gel. Diz bük, geri gel.
Ama ben oturamadım ki hiç sizin gibi.
Yok yok, gidebildiği kadar.
Oh.
Okey.
Bacaklarım çok çekiyor ya.
Bırak, ağırlığını ver, geri gel.
Hocam bacaklarım çok çekiyor.
Ağırlığını bas. Çekecek, vücudumuz çalışacak.
Hayır şey, şunlar...
Şu sırtınızı acıtmıyor mu?
Acıtıyor ama ne yapayım?
Onlar hepimizde öyle.
Çok eğlenceli.
Ha, okey, anladım.
What is Matrix diyorsun?
Abi çok iyi ya.
Hayır, şu hareket.
Heh.
Herkes, sen de bir hareket yap bari.
Ben de yapayım bir hareket.
Ben de yapayım mı?
Tamam, bir tane inecek, bir tane inecek.
Evet.
Boy ayarlarınız tamam mı? Birkaç tane daha temel hareket yapacağız şimdi. Hazır mısınız?
Evet.
Temel hareketlere başlıyoruz.
Evet. Tamam.
Tamam mı?
Bir şey sor.
Sağ elinle bungee'yi tut. Ayaklarını kalça genişliğinden daha çok aç. Merkezde misin? Bir bak bakalım. Merkezde olduğuna emin ol.
Merkez.
Çok güzel.
Merkezde
Alo, Berk.
Merkezde miyiz?
Evet.
35-40 merkez.
Galiba merkezdeyiz.
Sol kolunu uzat. Çok güzel. Bükerek dizlerini sandalyeye oturuyorsun, kalkıyorsun gibi düşün.
Oh.
Tamam mı?
Elimi bırakmıyorum galiba.
Geriye oturuyoruz. Arkaya, evet. Arkaya doğru otur,
Otur,
Oh.
geri dön.
kalk.
Çok güzel. Otur, geri
Otur,
Çok iyi.
dön. El değiş.
kalk, kalk.
Eller yok. Hazır. Otur, geri dön.
Squat.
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 Hoppa. 8, 7, 6,
Du.
Hocam böyle sabaha kadar squat yaparım ben.
5, 4, 3.
Ha, kesin yaparsın.
Squat'ta bekle. Squat'ta bekle. Bekle. Parmak ucu çık. Kalçamızı sürekli aşağı doğru basıyoruz.
Çok zorla.
1, 2, 3.
Tutku git başkasını çek.
Yüksel. Hadi başkan.
<laughs> Başkan çok mutlu ya.
1, 2, 3.
Bu kadar mutlu olamazsın.
Yüksel. Sen arkanı dönerek yap istersen.
Vallahi olur. <laughs>
Hazır mısın?
Evet.
Dönmeye başlayacağım şimdi.
Tamam.
Dikkat. 3 kere sekip geriye döneceğiz.
Ha.
Bir kere beni izle.
Ben güvende hissetmiyorum.
1, 2, 3, jump.
Ha.
1, 2, 3, jump.
2, 3.
1, 2, 3, jump.
2, 3.
1, 2, 3, jump. Son, 2, 3, jump. Harikasın.
Hoppa!
Tamam.
İyi iyi.
Evet.
Evet, donkey kick yapacağız.
Ne kiki?
Eşek tekmesi. Kalçayı aşağıya bastım.
Tamam hocam.
Ellerimle karşıda bir alan yakalayacağım sanki. Bir yeri bir şey yakalayacağım. Oraya doğru atılıyorum, geri tepiyorum.
Aa, bu hesapta yok. Aa, karnım ama.
Atıldım, geri tep.
Senin vertigon var bak dur. Vallahi benim.
Hayır hayır.
Hocam benim bile vertigom yok. Kristalim böyle bir oynar gibi oldu.
<laughs> İki adım öne gelin.
Ay kusacağım.
Bir şey söyleyeceğim. Karın normal değil mi bu?
Ay diye <laughs> böyle insan şey yapası geliyor.
Sık karnını. Gel, öne gel. İki adım öne gel. Hazır.
Evet.
1, 2, 3. Vur. Geri dön.
Hop, ah, ben o aşağı inemiyorum ya hocam.
İleriye doğru uza. Geri dön.
Bu kadar inebiliyorum ben.
Vur kalçanı aşağıya.
Vur kalçayı aşağı.
Vur kalçanı aşağı.
Vur aşağıya kalçayı.
Vur bana Kemal.
<laughs>
<laughs> Nereye gidiyor bu konu?
Dolfin'e çıkış yapmaya başlayacağız.
Oh
Dolfin'e çıkış.
Evet, dolphin.
maşallah.
Dolphin için birazcık ağırlığını öne doğru alıyoruz bungee'nin, tamam mı?
Tamam.
İleriye atlayacağız ama sanki havuzdan çıkıyoruz. Başımızı geriye doğru şöyle çekip geri döneceğiz.
Tabii tabii.
İzle istersen bir kere. Okey. Vurdum. Yukarı.
Ha.
Aa çok güzel.
Otur. Hazır. 1, 2, evet başkan.
Başkanı çek, Allah inanılmaz bir dolphin yani.
Harika. Hazır. 1, 2, 3. Vur. Kafadan çık. Süper. Hazır mısın? 4 kere. Hazır.
4 kere.
4 kere mi?
Evet.
Arda arda.
Evet, evet, evet.
Hı hı.
Hazır. Otur. 1, 2, 3. Dal. Çık. Güzel. Otur. Dal. Çık. Hadi vur. Otur. Dal. Çık. Otur. Son. Hep ben mi yapıyorum?
Ay sinir bozuldu burada.
Hep ben mi yapıyorum? Siz bir şey yapıyorsunuz.
Hocam biz de yapıyoruz.
Hocam benim belim
Sen ne
Hocam ben
ağrıyor.
<laughs> Ben şu an duruyorum.
yapıyorsun?
Herkes teker teker yapsın bence.
Peki hadi göreyim. Tamam.
Şunu. Hazır mısınız?
Evet. Ben hazırım. Onda her şey güzel. Ha, güzel oldu bak. Orayı bekletmeseydin güzel.
Değişik bir hareket.
O bir şey söyleyeceğim.
bana biraz pişti gibi geldi.
Çok daha zor olanı yapıyor şu anda.
Evet.
Hadi ya.
Burada yapabiliyorum bakın bak.
Hop!
Evet.
Bravo.
Bunu yapabiliyorum.
Güzel oldu ama.
Tamam.
Aç ayaklarını biraz daha. Evet, tekrar. Çık.
Ay! <laughs> Yunuslar.
Güzel.
Olur olur.
Kemal'deyiz.
Sen çok şey yapma.
Hocam ben hiç hazır değilim.
Bilmiyorum artık. Ne zaman başkana mı yaptırsak?
Hadi Kemal'im.
1, 2, 3.
Vur Kemal. Hadi.
Vur kalçayı Kemal.
Biraz öne gel.
Hocam bu hangi hayvan oldu? Dolphin olmadı da.
Hangi hayvan oldu?
Bu dolfinin küçük hali oldu. Hadi çık.
Çık.
Aferin bak daha güzel.
Bravo.
Bir daha.
Estetik be.
1, 2, 3.
Çık.
Bravo.
Güzel.
Aa, bravo.
Otur geriye. Evet.
Vallahi bravo.
Başkandayız.
Başkan.
İşte geliyor.
Şimdi çömeliyoruz.
Dolphin gibi başkan.
Değil mi? Dolphin böyle miydi?
Şimdi biraz daha öne gel.
Kalçaya vur. Vur kalçaya başkan.
Biraz daha bungee seni taşıtsın.
Vur kalçaya.
Vur kalçayı, çık kafadan. Çık kafadan.
Adam yapıyor abi.
Bir daha vur kalçayı.
Vallahi yapıyor.
Böyle şeyleri hep yapabiliyor.
Çık kafadan.
Tebrik ediyorum.
Harika. Bir dolphin, bir squat. Bir dolphin, bir squat. Nasıl yapacağız?
Ölene kadar.
Hazır. Dalışa hazır mısın?
Evet.
1, 2, 3. Bas. Çık. Otur. Tekrar. Bas. Çık. Otur. Tekrar. Son iki.
Ay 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 vallahi.
Son kez. Bas. Çık. Otur. Geri. Evet.
Normalde hocam bir şey soracağım.
Çok iyi.
Bu dersler kaç dakika sürüyor bungee'de? Bungee
Oğlum
30 dakika,
Gym'de?
çok kolay lan, sen bir şey yapmıyorsun ki.
30 dakika.
30 dakika değil mi? 1 saat falan değil değil mi?
30 dakika kadar yapıyoruz. Sonra bungee'den çıkıp böyle genel kuvvet çalışması yapıyoruz.
Ha, tamam.
Karın çalışmaları, bacak kuvvet.
Bu çünkü yani bilmiyorum anlıyor musun ama oradan çok şey
Oo.
Zor yani, aşırı eğlenceli ve kolay gözüküyor.
yorucu yorucu değil mi abi?
Çok eğlenceli ama çok yorucu.
Çok zor abi.
Mesela şey yapan var mı hocam?
Dayanıklılık ve kuvvet.
Bacağını şuraya koyan var mı şimdi bunu açıp da böyle?
Var var.
Yapabilir miyim ben mesela?
Ne yapan?
Aha.
Onlar aynı zamanda yoga da yapanlar ama bence.
Evet evet yaparız. Olabiliyor bak. Aferin, olacak galiba. Vallahi oldu. Son kez. İşte bu! Break dans yapıyorsun şu an hem de havada.
Ha, hay.
Peki bundan break dansın haberi var mı?
Hazır mıyız?
Evet.
Turnike hareketimize geçiyoruz. 3 adım turnike. Duydunuz mu hiç basketbol?
Basketbol.
Yani duy.
Who is the basket play? Yes. Oh, bak hemen basketbol.
Aha.
3 adım sağ turnike. Sonra geleceğiz. 3 adım sol turnike. Sağla başlıyoruz.
Tamam.
Hazır.
1, 2, 3. Sağ, sol, sıçra, hop, hop, sağ.
Acıdı mı?
Bu şey değil mi ya? Üç ayak hocam.
Hadi yapsan ne?
Evet.
Ben yaptım.
Gel hadi yap.
Bir sağ bir sol.
Oyun mu var bunun?
Evet, evet.
Hep
Beraber bir şey işte, hadi gel.
Şimdi birazdan onu yapacağız.
beraber yaparsak olur aslında.
Hazır. Hazır mıyız?
Hocam şeyma çok korkuyor, yapmıyor.
Oo. Şeyma neden korkuyorsun?
Ben yaptım, onlardan korkuyorum. Bakın size göstereyim hocam, yapabiliyorum.
Çok güzel.
Beraber yapalım işte.
Tamam, hep beraber gidiyoruz.
Hep beraber.
Hazır.
Anca
Hadi.
İstikamet sağ taraf.
beraber kanca beraber.
İstikamet sağ. 3 adım. Hazır. 1, 2, 3.
Koş.
Sağ, sol, sıçra, sağ, sol, stop.
Kafam çıktı.
Ya nasıl olabiliyor?
Şimdi hep beraber ne kadar yukarı yükselebilirsek ve 5 kere durmadan gidip geliyoruz.
Sağ mı hep?
Ve hep sağ. Ve her tepeye çıktığımız zaman bungee diye bağıracağız.
Bangi.
Hazır mısın?
Hazırım.
Jandarma diyebilirim ben.
Ayakkabı güzel taktikti ama.
Jandarma.
Jandarma.
Evet, değil mi?
Evet, askerde öyle bağırtıyorlar.
İçinizden ne geliyorsa onu söyleyin o zaman. Tamam, hazır.
Ama yok, ben ban giderim ya.
Biraz geri çekil uçabilmek için. Hazır. Sağ tarafa gidiyoruz. 1, 2, 3. Sağ, sol.
Bungee!
Bangi!
Stop, uç. Sağ, sol. Bungee!
Bangi!
Bungee!
Uç. Sağ.
Kavanga!
Uç.
Ve Geronimo.
Jandarma!
Jandarma!
Başkan sen var ya.
Kendimize doğru koşturacağız.
Bir dakika, üçte mi zıplıyoruz ya?
Uçabildiğin kadar uçuyorsun.
Ha uçuyor muyuz bu sefer?
Tamam hocam.
Uçuyorsun. Ve en son dikkat.
Türk kahvesi oldu.
En son geriye çok hızlı çekecek. Geriye hızlı çektiği için yere destek alman lazım.
Birbirimize çarpmayalım.
Şöyle hayal et.
Bir gösterin hocam siz de.
Göstereyim. Tamam mı?
Süpermen!
Uçtum.
Ha, böyle.
Destek. Uçtum.
Ha, sona kadar gidiyor.
Destek.
Ha.
Uçtum.
Orada fotoğraf çeksin Utku mesela.
Destek.
Son anda fotoğraf çekelim.
Şunları yeşil yapsaydık keşke şey.
Bir tek tek denesek mi ya hocam?
Ah!
Ha?
Tek tek yapalım, harikasın.
Tek tek, evet evet bence de.
Melih.
Belki de yapmayız.
En iyi 3 uçuş.
Ben bir tane yapayım, en iyisini yapayım hocam.
Hadi.
Böylece iyiydi hocam. Daha ne yani?
Uçuyorsun Fuat abi.
Ama içinden gelen bir şey söyleyecektin.
Bir tane daha.
Kontrollü değil.
Ha tamam. Bungee! Abi uçtu.
Ben... Bravo!
Teşekkür ederim, sağ olun. Buyurun.
Bence biz bunun üstüne yapmayalım hocam.
Ben biraz oturayım.
Yok yok, herkes de bir tane görür.
İçimizden gelen bir şey mi söylüyoruz?
Üçüncüde ama.
Ha 3'te.
Tabii tabii.
Uçabildiğin kadar hızlanıyorsun.
Tamam.
Üçüncüde en büyük hızını alıyorsun.
Tamam, geliyorum.
Uçman lazım, uç.
Oh.
Bu kadar uçma ama.
Bu kadar uçabiliyorum.
İp mi bağlasak hocam alt?
Ha uçabilirsin ya.
Gitmiyor mu?
Ha. Korkuyorsun, korkma.
Ben çok uçuyorum.
Ya o kendine göre uçuyor, bırakın.
Evet, ben havadayım
Doğru doğru.
Evet, o havada.
yani.
Hadi bir daha.
İçinden geleni söyle.
Son. Sinirleme.
Evet, orası işte.
Vay, bir daha, bir daha, bir daha, bir daha. Bir daha abi şimdi şey
İçinden geleni söyle.
Düzeleceğiz inşallah be.
Ne?
Düzeleceğiz inşallah be.
Düzeleceğiz inşallah.
Düzceliyiz mi dedi, ben anlamadım. Düzce mi dedi?
İnşallah kardeşim, inşallah.
Düzeleceğiz inşallah.
Şimdi burada adım sınırlaması yok değil mi?
Yok.
Şöyle bak.
Mühendisler gibi sorular sorma ya.
Ca!
Ya.
Geronimo! Başka aklıma bir şey gelmedi. Bunu sessiz yapacağım.
Bitti mi?
Başkanızını alın.
Gerçekten tebrik ediyorum. İnanılmaz ya.
Oo, yukarıya da dokundu.
Şimdi hep beraber.
Harika. Susadınız mı arkadaşlar?
Evet hocam.
Çok.
Hocam çok soğuk.
Çok mu susadınız?
Evet.
Su içmek isteyen?
Ben.
Ben.
O zaman.
Hocam ben.
Bana ilk ulaşan suyu alır. Bana ilk ulaşan suyu alır.
Hocam mümkünatı
Dur sıra
<laughs>
yok.
bende.
Başka
Ama bana çok... Çok uzak dur Kemal.
Kemal.
Ben istemiyorum suyu.
Ah be.
Aa, Melih.
Ben de yedim hocam. Teşekkür ederim.
Neydi mi?
Neydi?
Şimdi bize yok mu?
Bak.
Daha çok susadım, o kadardan da çok.
Boy farkı var sende biraz.
Yok yok.
Ay.
Size de verdim hocam.
Ay ay, oraları sildi.
Size kıyabilir miyim?
Hocam teşekkürler.
Hocam ben burayı biraz ıslattım.
Sileceğiz onu şimdi. Kemal ne güzel geri uçtun öyle.
Ben size bir şey göstereceğim. Şimdi mesela maazallah
Takla.
Takla attım hocam.
ıslandı. Burası devam ettiniz. Ne olabilir?
<gasps>
Evet.
Gördün mü?
Dizinle sildin zaten.
Epoksi hayvan gibi kayar.
Hoppa.
Eeeey, çok iyi.
Ne. Hadi gel başkanım, halay çekiyoruz. Hocam daha önce çeken olmuş muydu?
Şöyle.
Hocam Meksika dalgası.
Sıçra. 1, 2, 3, sıçra.
Olur.
Meksika dalgası.
Ama çarpışırız.
Hayır, Meksika dalgası vereceğiz.
Ay şey kısa devre yaptı.
O zaman serçe parmağında şınav çekmek hazır mısın?
Bir şey var herhalde sen.
Eller yere. Kalçanı aşağı doğru bastır hafifçe. Hop, parmaklarına çık.
Ben ilk şınav çekemezdim.
Sık karnını. Şınava bas.
20 senedir böyle şınav çekmemiştim.
5, 4, 3, 2. Yukarıda bekle. İki parmak yerde.
Hocam ben 100 tane şınav çekeyim mi?
Wow. Bir şey söyleyeceğim.
Ben tek elle çekeceğim.
Tek elle çekenler de var. Gör. Oo.
Oo!
<laughs>
Çıkmıyor.
Çok iyi.
<laughs> Kırılacak. Bir denesene serçe parmakla. <laughs> Kırılacak gibi oldu.
Bir de ben deneyeyim.
Evet.
Kırılacak gibi.
Bak en güzel şeyma yapıyor şu an.
Ama sende iki parmak var, sende bir tek parmak.
Ay benim serçe parmağım dayanmaz.
Yap bakayım başkan.
Ah! Ah! Kırıldı.
Hadi be.
Baksana.
Ay o ne oldu, baksana, bak parmak kameraya çeksene.
Ah! Hocam.
Niye öyle o?
Ay o ne?
Ah!
Ay ne oldu parmağına?
Yok, ciddi misin?
Hayır değilim bu böyle.
Oha ya, ciddi sandım.
Hazır mısın?
Hep böyle.
Burpee.
Burpee?
Yes.
Burpee'den nefret ediyorum.
Hazır. Plank.
Hocam siz çok heveslisiniz.
Plank. Kalçayı bas aşağıya.
Bas aşağı.
Ayaklarınla öne. Sıçra, kalk ayağa. Hazır mısın?
Evet.
Tekrar in.
Ayda.
Sıçra.
O inme anında
Tek ayak yanlış mı?
İn.
gelen başı ağrısın diyorsun değil mi?
Sıçra. 5, 4, 3. Burpee. Burpee. Çok iyi. Evet, kardiyomuzu ve yağ yakımını hızlandırıyoruz.
Eşeğe atlayınca bir... Evet.
Evet.
Plank running. Plank'a gel.
Of en sevdiğim.
Hafif kalçayı geri geri götür.
Evet.
Sağ bacağını sağ elinin yanına yerleş. Habire ayak değişiyoruz. Koşuyormuş gibi, tamam mı? Hazır. Hop. 10, 9, 8, 7, 6, 5, ayaklar buraya.
Ah!
4, 3, 2, son, kalk ayağa.
Hocam benim ayak oraya çok zor geliyor.
Ah!
Evet.
Ah!
Woohoo!
Kaç kalori yaptık acaba?
Yeni bir hareket. Donkey kick. Ayaklar havada. Oturuyorum. Kuvveti aldım. Öne doğru atladım. Ayaklar havaya.
Benim ayaklardan çıkmaz o.
Ayaklar havaya. Evet. Woo! Hadi. 8, 7,
Tam çıkartmak kutu.
7 derken geriye doğru gibi mi?
bas, bas kalçanı. 6, öne doğru.
Ay bu bele baskı.
5, ayaklar Kemal. 4, nereye ayaklar daha yukarı?
Daha mı yukarı?
Bu bele baskı yapan bir şey.
No.
O zaman ben yanlış yapıyorum.
3, Bak en güzel başkana bakın, iyi bakın.
Bakayım abi nasıl yapıyor?
Kalçayı nasıl basıyor bak aşağı. İyi bak.
Bas bakalım.
Bak.
Çok iyisin ya.
Artık birazcık yavaşlayalım. Aç ayaklarını.
Yok, gerek yok hocam.
Birazcık strece geçeceğiz şimdi. Derin nefes al, derin nefes ver. Sola doğru otur, sağa otur. Evet.
Bir ani baş ağrısı yapması normal mi hocam?
Çok bağırıyoruz ya şimdi.
Ben de diş ağrısı yaptı.
Evet.
Normal yani.
Neden sıkıyorsun o kadar dişlerini?
Benim de
Dizleri bük, otur. 5, sakin. Nefes düzenliyoruz. 4.
Hocam bizim bacaklar şimdi akşam mesela yanar mı ya da yarın filan?
Hayır, hiçbir yanma olmayacak.
Et keser ama herhalde.
Çünkü eklemde hiç baskı olmadan bu fitness'ı yaptınız.
Ha, çok iyiymiş.
O nedenle herhangi bir ağrınız yok ama iyi bir kardiyo yaptınız ve dayanıklılık ve kuvvet antrenmanı olmuş oldu. Şimdi flyer yapacağız. Moonwalker. Onun için herkesi buraya alacağım.
Ben mumu
Ha
tek tek yapacağız.
yapabiliyorum.
çıkartıyoruz mu?
Tek tek. Evet, arkadan açın ve çıkartın.
Aa, çok iyi, şunu çıkarmak istiyorum.
Çok fena, Melih Bey'in başı ağrıyor. Bu yağ mıdır hocam?
Evet, ağrı kesici yağ bu.
Bana fenalık oldu.
Mentollü mü hocam?
Hocam niye oldu bu?
Yani birçok doğal bitki var bunun içinde.
Bu ne? Aa hocam. Oo, ne yapıyorsunuz hocam şu anda?
Şu anda bu sıktığım yer senin beyin damarlarını rahatlatacak.
Senin
Hocam daha önce böyle oldu mu hiç kimseye? Yoksa ilk bana mı oldu?
Hayır, olmadı. Olmadı.
fenalık geçiren sen varmışsın.
Şaşırdınız <laughs> mı bana olmasına?
Ben hep şaşırıyorum sizinle.
Sen masaj yaptırıyor olabilir misin şu an? <laughs> Başka bir yere geçti şu an.
Abi iyiydi ya.
Kullanıyor bizi.
Yürüyün hocam, bırakın Allah'ınızın aşkına.
Evet.
<laughs> İyiydi ama. Bak şu çok iyi geldi. Hemen bıraktı ya hocam. Hocam çok iyi geldi bu. Vallahi.
Hadi Melih ortaya, hadi hadi geçti.
Ben bir daha yapamayacağım. Evet, sırada kim var?
Abi bir daha yapmam lazım.
Gel gel, bunu akıtalım bir gelsenize.
Çok güzel uçtun ama.
Kemal gel be.
Çekememişler.
Bak abi bir şey söyleyeceğim. El ele yapacağız. Hazır mısın?
Elle mi yapacağız?
El ele koşturacağız.
Kaza böyle açmasın.
Ben seninle birlikte koşacağım. Gel. Hop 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 hop.
Kaza biraz çıkacak bence.
Sen git Kemal, ben kendi kendime devam edeyim.
Kolay gelsin.
Evet! İşte bu!
Tarzan.
Bravo!
Bravo!
Çok iyi.
Sen bittin oğlum. Evet hoş.
Oh.
Teşekkür ederim hocam. Vay çok güzeldi. Vay.
Sıradaki.
Harika.
İnanılmaz bir deneyim bu arada. Kaçırmayın ya. Müthiş.
Çok iyi.
Vay, en eğlenceli kısım buydu.
Kalk yukarı.
Mika böyle yapıyor.
Ah! Hadi.
Mika yapıyor ya böyle.
Tamam da hoca buna alışkın değil.
Ha hocam siz orada mıydınız? Pardon. Görmedim hocam.
Kim geliyor?
Böyle yapar.
<laughs>
Sıradaki?
Şeyma geliyor.
Hazır hissediyorum.
Şeyma'da da iyi uçucu tipi var ama.
Kötü bir şey dedin.
İyi dönersin ablam.
Duramayacak gibi dedin. Abi.
Ha değil mi yani?
Büyük adıma. Daha büyük. Ağırlığını ver.
Gel gel pis boş gel.
Evet, geliyor, geliyor.
Ağır ağır in.
Biraz daha, biraz daha, devam.
Bu kadar.
Biraz daha, biraz daha.
Bu kadar. Savuramıyorum o kadar.
Hızlanman lazım biraz daha. Adım, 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 adım. Ha?
Evet.
Bravo.
En sonunda böyle mi yapıyoruz?
En son topukları aslında yüz üstüne döneceğiz. Bu da olur.
Ha.
Ama topukları kalçaya çekmemiz.
Okey.
Yani bacak açabilirsin.
Yaptı. Bir daha denemek istiyor musun?
No. Dönüyor, dönüyor.
Büyük büyük adımlar.
Ya büyük, büyük, büyük. Büyük, büyük.
Evet.
Büyük, büyük.
Yaparsın Kemal, hadi.
Büyük, bravo, büyük. Bravo be. Devam ki.
Devam ki. Çok iyi.
Hocam nasıl duracak bu?
<laughs> Bravo.
Çok iyi değil mi?
Çok iyi.
Çok iyi uçtu.
Yukarıda bir anksiyetik oluyor değil mi ama?
Evet evet.
Ay çok güzel uçtun.
Duramayacak gibi hissettin değil mi ya?
Hala durduğunu sanmıyorum.
Abi seni çok iyi anlıyorum şu an.
Evet evet. Kafamıza yemeyelim gerçekten. <laughs> Neler yapıyor ya?
Oo! İyi misin?
Yeterince farklı oldu galiba.
İyi misin?
Neler yapıyor ya?
Ha!
Ben alacağımı aldım.
Neler, inanılmaz değil mi? İyi misin?
Bir elinle tutun. Gidiyor. Geliyor.
Gidiyor.
Vallahi geliyor. Daha hızlı.
<laughs>
Hızlansaydın ya daha.
Hızlansa biraz daha abi.
Biraz daha hızlan. O yetmez.
Bir fren yapayım bir dakika.
Daha çok, daha çok hızlan.
Hadi hadi.
Dördüncü turda falan kes
Hadi.
Duvarlara çarpacağım sandım da.
ayaklarını.
Hiçbir şey olmaz.
Yok yok,
Yok canım,
Gitmezsin.
hiçbir Kemal çarpmadıysa kimse çarpamaz zaten.
daha ne var duvara?
Harbiden ben çok çok sandım, çarpacağım sandım.
Yok.
Konuşamıyorum.
Daha büyük koş, daha büyük adımlarla koş. Büyük, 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 daha büyük, daha büyük.
Büyük. Büyük. Büyük. Büyük.
Şimdi!
Aa!
Ya orada ayaklarını kessen alacaksın onu.
Ah! Başım döndü.
Gitti.
Çok başım döndü.
Tebrik ederiz başkan. Ama iyi yorulduk ya. Ben artık şekerli çaya falan geçtim.
Ben şöyleyim bakın.
Çok ben bir tek ben mi çıkartmadım?
İnanılmaz rahat. Abi çıkarsana.
Aa, herkes çıkartmış ya. Ben çaya girdim diye.
Çok rahatlıyorsun.
Hocam, Mam Akademi'ye çok teşekkür ederiz.
Ne yapalım?
Yani size.
Ben teşekkür ederim.
Size, Mine hocama. Çok keyifliydi gerçekten.
Bu bayağı iyiydi. Ben acayip eğlendim.
Ben de eğlendim. Hocam daha başka var mı? Siz de böyle gelecek neler var?
Ya bir gün
Biz yine geliriz.
Var mı şurada? Çıkar mı?
yoga yapmaya ne dersin?
Yoga.
Ne dersiniz?
Ne dersiniz?
Şante.
Eğer derseniz ki yapın, biz neden yapmayalım?
Arkadaşlar da ister yoga yaptık. Neden olmasın? Geliriz.
Yoga, nefes, meditasyon.
Onlarda bu kadar fiziksel performans şey yapmayacağız, bayılmayacağız.
Onda fiziksel, zihinsel ve ruhsal performans göstereceğiz.
Yorarım diyor hoca yani gerekirse.
Hadi bakalım. Hocam çok teşekkür ederiz. Burada linki tekrar aşağıda verelim.
Ben teşekkür ederim.
Kendinize iyi bakın.
Bizim için çok güzel bir deneyimdi.
Siz bir şey hoşunuza gitti mi hocam? Bir son sözler.
Ben bayıldım. Ben bayıldım.
Vallahi.
Evet, sadece kemeri çıkarmak bile inanılmaz rahatladı. Şaka yaptım. Çok eğlenceli gerçekten komik.
Ben buraya gelirken yorulacağımızı düşünüyordum ama bir öncekinden.
E şimdi yoruldu ama.
Ya şöyle yoruluyorsunuz ama sonunda daha keyifli, daha zinde ve daha dinamik hissediyorsunuz.
Ben de çıkarırsam çıkarmak istiyorum.
Ben ikisini de ayrı ayrı çok sevdim.
Çok keyif aldım.
Bir önceki hamak yogasında bunu da çok sevdim.
Ben her türlü hamağa da yatarım, ipte de sallanırım.
Diyerek kendinize iyi bakın.
Oink oink.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay efendim.
Bay bay.
Keyifle arkadaşlar, evet.
Çıkartınca çok iyi geliyor bak. Çıkartınca var ya. Ay şunu var ya bir çıkar.
Ay.
Oo, oh hocam. Şey de çıktı, mikrofon da çıktı bak. Vallahi rahat ettim ha. Şş.
Evet.
Oh, teşekkür ederiz.
Benden de öyle.